E, şahsınızda bu vatan için e, canını vermiş bütün e, komutanlarımızın, askerlerimizin, polisimizin, istihbaratımızın, artık adını sayamayacağımız bütün güvenlik birimlerimizin ve o gece sokağa dökülmüş vatandaşlarımızın ruhları şad olsun. Allah mekanlarını cennet etsin. Onlar sayesinde buradayız. Bu programı yapıyorsak evet. Bugün onların e, canları...
Bunu hiç unutmamamız lazım. Unutturmamamız lazım Kemal Bey.
E, gerçekten bugün e, bu ülke e, huzur içerisinde yaşıyorsa ona onlara borçluyuz. Yani o gece e, canını veren şehitlerimize borçluyuz. Kanını veren gazilerimize borçluyuz. Onları e, büyük bir hürmetle önlerinde eğiliyoruz. E, bu gecenin e, bir daha yaşanmaması için e, sizin de özellikle belirttiğiniz e, gençlerimizin artık e, vatanına sahip çıkan, hukuka, demokrasiye, özgürlüğe, adalete sahip çıkan gençlerimizin e, ümit ediyoruz bundan sonra bizim yaşadığımız sıkıntıları yaşamazlar. E, on beş Temmuz iki bin on altı e, hain darbe girişiminin yıl dönümünde e, asla unutmamamız gereken o gecenin e, yıl dönümünde tarihi bir program oldu bizim için. E, ülkenin yetiştirdiği en önemli e, komutanlardan e, ve o gecenin en önemli e, kahramanı olan Ömer Halis Demir'i yetiştiren, yanında büyüten ve e, darbenin seyrini değiştiren, şehadet emrini veren e, Zekai Aksakallı Paşa e, programımıza konuk oldu. E, söylediklerini e, uzun yıllar unutmamamız gerekir. Elden ele dolaştırmamız gerekir ki bu ülkenin e, kolay kolay e, ne kadar e, büyük bir fedakarlıkla e, ayakta kaldığını hep birlikte hatırlayalım. E, herkese iyi akşamlar diliyorum.
Abi sıkı yönetim ilan edildi. Şu anda Boğaz Köprüsü'nü kapattılar.